Bir araştırmak lazım. Soruşturmak lazım.
Dağın başında başka yerde olsa
Neye geldik? Zirvede, karşıdan beri bakalım. Karşıdan daha iyi. Zirvede, tam zirvede bir küçük de olsa bir göle denk geldik.
iki değil, yan yana iki göl oldu.
Şimdi devam edeceğiz. Belki de devamında bir göl daha bulacağız. Evet. Ee, İsmail, e, yazın su durumu ne burada?
Yazın da var su. Bu e, kendi kendine besliyor. Yani zaten e, ben e, su alanda uzmanlık şeyim var biliyorsun. E, sular tepeden çıkar zaten.
Zirveden.
Yani bir buzdolabını düşün. Ne oluyor? Bu e, buzlanma en üstte.
Yukarıdan aşağı. Evet.
Aynı e, yeraltı da aynı şekilde. Doğa da aynı şekilde. E, bunun devamında bir göl daha var. Ben bölgeyi bilen birisiyim zaten. E, buranın ismi Çatalgöl diye geçiyor.
Çatalgöl.
Evet. Çatalgöl.
Çatalgöl. Evet. Burada çalışmaya kepçe sokmayacaksın. Elle, elle çevre düzenlemesi yapacaksın. Güzel kenarlarını o şekilde e, güzel bir düzenlemeyle burada güzel bir doğa. Şuralarda güzel e, masa falan atabilir. Çatallı Göl dediğimiz gölün diğer çatalına doğru gidiyoruz. Rotası rehber İsmail Güngör'ün rotasında. Bakalım Çatallı Göl'ün diğer ayağı ne durumda? Orman bölgesi olarak temiz bir orman. Temizliği yapılmış. Hani kesimi yapılmış. Evet ha. Devamı da bayağı var. Yazın burada su sıkıntısı olmaz. Evet.
Yani Çatalgöl dedikleri iki tane yan yana Çatallı Göl.
Evet. Evet, iki tane yan yana. Aslında evet, orada içinde içinde bayağı su var.
Aslında o, orası büyük de ağaçlardan yani şöyle bir yirmi metre, yirmi metre var burası yani.
Evet, bayağı ağaçlardan görünmüyor. Bayağı burada bayağı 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 bir su var. Evet, şöyle baktığınızda, evet, karşıya doğru baktığımızda, evet, burada o burası büyük İsmail. Dediğim gibi bunun ortasında bir düzenleme çalışma yapıldığında, harfiyat alınması yapıldığında burada büyük göl oluşturulabilir ya.
Büyük büyük. Evet. Zaten büyük burası.
Yani burası,
Yani yaklaşık yani elli metre genişliği var neredeyse.
ya burada iyi bir gölet yapılabilir ve etrafında da e, güzel yürüyüş yeri falan yapılabilir.
Şöyle bir.
Karadeniz Ereğli, Devrek ve Zonguldak köylerin zirvesindeyiz. Bu zirvede güzel yerler keşfettik. Çatallı Göl keşfettik. Zirvede yaklaşık sekiz yüz sekiz yüz rakımlı bir noktada bir Çatallı Göl gördük ve çevresini dolaşacağız şu anda. Evet, İsmail Güngör de bir taraftan çekim yaparken bir taraftan da ben öz çekimle e, görüntüyü almaya çalışıyorum. Dediğimiz gibi yaklaşık sekiz yüzlü bir rakımda güzel bir zirvede yine dediğimiz gibi iyi bir yere kaldık. Ee, belki de mevsimsel olarak kar yağdığında bu su muhtemelen biraz daha yükseliyor. Şu an yürüdüğümüz yerlerde e, suyun olduğu yerlere benziyor. Diğer taraflarda bir çalışma yapılmış galiba.
Oradan su almışlar köye.
Su, köye su alınmış değil mi? O zaman burada su var. Bu göl büyük İsmail. Burası bir hayli büyük. Bakın yani etrafını dolaşıyoruz. İyi bir göl.
Yani tam sekiz yüzlük bir rakımda, sekiz yüzlük bir zirvede iyi bir göl.
Balık yaşayabilir burada.
Şöyle bakalım. Balık ya bilmiyorum. Ee, su oksijen durumuna bakmak lazım suyun.
Yaşar bu balık diye.
Balık belki yaşayabilir. Çok balık olduğunda da sonra oksijeni bitirirler. İçindeki ağaçları temizlediğinde aslında burada e, çok güzel sonuç çıkabilir İsmail. Burası dediğim gibi baya baya bir göl. Yani çatallı matalı geçtim. Burası baya bir göl. Güzel bir göl.
Değerlendirmek lazım. Sevgili dostlar.